Abi gel görüş alıyor. Hadi geçin. Hocam fazlaları alayım ben.
Sen ne istiyorsun? Pirinç. Pirinç mi?
Sen abi. Yengenlere pilav götür.
Abi.
Necati.
500 evler site yöneticisiyim. 5 senedir yöneticilik yapıyorum. Kiracıyım. Buradaki insanlardan ve buradaki insanların çok daha iyi şeyleri hak ettiğini düşünüyorum. Tabii ki bunlar buradaki site sakinlerinin bize vermiş olduğu destekler. Ayrıca bizim piyasaya yaptırmış olduğumuz bir takım çok büyük rakamlı işlerde sponsor olarak kullanmış olduğumuz bir takım olayları da sitenin insanların faaliyetlerinde faydalanabileceği. İşte bu nedir? Belki Bilecik'te ilk. Bizim çocukluk yıllarımızda vardı. Açık hava sineması kurduk. Bu haftanın iki akşamı gerekirse çocuklara, geri kalan akşamlarda da site sakinlerine izleyebileceği filmler, Ramazan etkinliklerini bu şekilde bir olay düşündük. Bundan sonraki 500 evler içinde yapılması gereken her ne varsa bize tabii yetki verilirse bu yetkinin devamında daha değişik bir takım etkinliklerimiz olacak. Bayanlar için spor kompleksi. Alanımız çok geniş. Bir takım şeyler yapabilecek kapasiteye sahibiz. Tabii site sakinlerinin verdiği desteklerle olan bir şeyler.
Yine atacaksın. Bence gereksiz bir egzersiz.
Bunu istedim.
Hayranlıyım ama başaramadım. Büyüdükçe yeni aileleri tarafından seçilen kardeşlerinin sayısı da gitti.
Aa şey, meyveli değil. Kremalı pasta istiyorum.
Ne?
Belki de saçı yüzünden beni duyamıyordur.
Sherman.